Çalışanlarımıza, bu törenin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese teşekkür ederek bitirmek istiyorum. Fakültemizin yeni mezunları, sizleri bir kez daha saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ömür boyu sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum. Yolunuz açık, şansınız bol olsun.
Sayın Dekanımıza teşekkür ediyoruz. Mezun öğrencilerimiz adına konuşmasını yapmak üzere fakülte birincisi Bilgisayar Mühendisliği bölümünden Melih Altıntaş'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanım, değerli hocalarım, sayın veliler ve sevgili mezun arkadaşlar. Mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Öncelikle Mühendislik Fakültesi mezunları adına sizlere hitap etmekten büyük bir onur duyduğumu belirtmek isterim. Bugün gerçek anlamda hayatımızın başladığı gündür. Yetişkin bireyler olduğumuzu hissettiğimiz, kendimizden ve ailemizden başka insanlara da sorumluluğumuz ilk gündür. Bugün sonlandırılan bu zor maraton değil, uzun bir başlangıç çizgisinin bitimidir. Binbir uğraşla girdiğimiz Hacettepe Üniversitesi'nden ayrılma vaktidir. Ancak bilinmelidir ki Hacettepe kimliğimiz asla son bulmayacaktır. Biz Hacettepe'de daha ileriye, en iyiye ilkesini benimseyerek okuduk. Bugünden itibaren mühendis unvanı almakla ülkemizi daha ileriye, en iyiye götüreceğimizden hiçbir kuşkum yok. Geleceğin mühendisleri olarak ülkemiz için her türlü fedakarlığı yapacağımıza, Ulu Önder Atatürk'ün Türk gençliğine gösterdiği yolda emin adımlarla yürümeye devam edeceğimize inancım sonsuz. Değerli hocalarım, Hacettepe Üniversitesi'ne ilk geldiğimizde burada olmamızı sağlayan sınav sisteminin ezberci mantığının birer eseri olarak karşınızda duruyordu. Burada içine sokulduğumuz kalıptan biraz olsun kurtulduysak, artık sorgulayabiliyorsak ve kendimizi dönüştürmek için çaba harcıyorsak bunu siz olmadan yapamazdık.
Biz, siz değerli öğretim üyelerinden yalnızca akademik disiplini, sorgulamayı ve eleştirel düşünceyi öğrenmedik. Biz hoşgörüyü, özgürlüğü, demokrasiyi ve ezber bozma pratiğini de sizlerden öğrendik. Geleceğin aydınlık yüzleri olarak rol biçilen bizleri yetiştirdiğiniz için size çok teşekkür ederiz. Değerli ailelerimiz, bizleri dünyaya getirdiğiniz andan itibaren üzerimize titrediniz. Emek verdiniz, biz sizlerin her şeyi olduk. Zaman zaman bize hiç hissettirmeden üzüldünüz, kaygılar duydunuz. Artık bizim geleceğimiz konusunda lütfen korku ve kaygılar yaşamayınız. Hiç şüpheniz olmasın ki uzun uğraşlar sonucu girdiğimiz ve yine uzun uğraşlar sonucu mezun olduğumuz Hacettepe Üniversitesi sayesinde ülkemize yararlı bir yurttaş, size layık bir evlat olmak için var gücümüzle çalışacağımıza söz veriyoruz. Yaptığınız her şey için teşekkür yetersiz olsa da sizlere tüm kalbimizle teşekkür ederiz. Tüm teşekkürlerden sonra benim için en özel bölüm olan bu bölümde değerli annem, babam ve abime benim için hiçbir fedakarlıktan kaçmadıkları için sizlerin huzurunda çok teşekkür ederim. Her zorluğumda yanımda oldunuz ve bir arkadaşçasına her derdimi dinleyip çözüm ürettiniz. Hakkınızı asla ödeyemem. Belki bugün bana olan emeklerinizin biraz olsun karşılığını verebilmişimdir. Her zaman yanımda kalmanız dileğiyle. Biz Hacettepe'liyiz. Bize güveniniz. Dünyanın hangi köşesinde hangi işi yapıyor olursak olalım, hangi akademik çalışmanın içinde bulunursak bulunalım, her zaman Hacettepe'li olmanın getirdiği ayrıcalığı ve kültürü yansıtarak bir adım önde olacağız. Esas mücadele yeni başlıyor. Mezun olan tüm arkadaşlarıma bu mücadelelerinde başarılı olmalarını ve hayatlarına istedikleri şekilde yön verebilmelerini diliyorum. Saygılarımla.
Melih Altıntaş'a teşekkür ediyoruz. Fakültemiz öğrencileri adına konuşma yapmak üzere fakülte öğrenci temsilcimiz Bilgisayar Mühendisliği bölümünden Yasin Avşar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın Dekan Yardımcılarım, Sayın Öğretim Üyelerimiz, üniversitemizin çok değerli akademik ve idari personeli, bu mutlu günün gerçek sahibi anne ve babalar ve mezun arkadaşlarım. Daha ileriye en iyi felsefesiyle Atatürk ilke ve inkılapları ışığında bilimsel ve kültürel alanda her geçen gün daha da gelişen, Türkiye'de, Türkiye ve dünyada saygın bir yeri olan Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nin en mutlu ve gururlu günü olan mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, üniversiteler gelişmiş ve bilinçli bir toplum olabilmek için gereken en önemli kurumlardır. Bundan dolayı toplumun gelişiminde en büyük sorumluluklar da üniversitelere aittir. Hacettepe Üniversitesi'nde eğitim alan insanlar meslek kazanımlarının yanı sıra anlayışı, kendini geliştirmeyi ve özgün düşüncelere kavuşmayı hedeflemelidir. Bu niteliklere sahip Hacettepe'liler toplum, toplumda söz sahibi olacak ve topluma yön verebilecektir. Bugün mühendislik diploma, diplomalarımızı alırken ülkemizin sanayi ve teknoloji gelişimine bilimsel ve pratik katkılarda bulunmak, bu gelişime yön vermek için uzun bir yola çıkmış bulunuyoruz. Atatürk'ün emanet ettiği Cumhuriyet, Cumhuriyeti, Türk gençleri ve geleceğin mühendisi olarak ülkemizi çağdaş medeniyetler seviyesinin üzerine çıkarmak ve üretken bir toplum haline getirmek için elimizden geleni yapacağız. Değerli mühendis arkadaşlarım, alacağımız diploma için birçok zorluktan geçtik. Lisans eğitimimiz boyunca yaşadığımız sıkıntılarımız oldu. Yeri geldi sabahlara kadar kütüphanede ders çalıştık, sınavlara hazırlandık. Yeri geldi sosyal faaliyetlerimizden geri kaldık. Yeri geldi kalacak yurt bulamadık. Yeri geldi ödevlerimizi ve projemizi yetiştirebilmek için memleketlerimize gidemedik, ailelerimizden uzak kaldık. Hepimiz bölümümüzden oldukça başarılı, başarılı öğrenciler olarak mezun olmayı hedeflerken dönem içinde yüzde doksanımızın bırakıldığı dersler oldu. Aynı şekilde ne hikmetse o dersi yaz okulunda alan arkadaşlarımızın yüzde doksanı yüksek notlarla geçti. Bu olayda yaz okulunda alınan ders kayıt parasının bir etkisi var mı? O da bir soru işareti. Yeri geldi ders seçimi yapamadık. Sırf seçmeli dersleri, sırf seçmeli ders kredimizi doldurabilmek için istemediğimiz dersler aldık. Yeri geldi staj bulamadık. Yeri geldi bozuk ve yaşça, yaşça bizden büyük olduğu için laf edemediğimiz laboratuvar malzemeleriyle teknolojiyi yakalamaya çalıştık.
Yeri geldi bu malzemeler yüzünden laboratuvar derslerinden kaldık. yetmiş seksen kişilik dersliklerde yüz yirmi yüz otuz kişi ders işledik. Sürekli kontenjanları arttıran kurumlar okulun eğitim kalitesini ve fiziki şartlarını da düşünmelidirler. Not ortalamaları bir elli civarında olmayan bölümlerimiz varken, bu bölümler bu kadar zorluyor ve çok az sayıda mezun veriyorken, bu mezunlarımızın iş bulamaması bir çelişkidir. En önemlisi ise şu an zamanında mezun olma oranımız yüzde elli civarındadır. Gönül isterdi ki her iki kişiden biri değil de daha fazla arkadaşımız mezun olabilsin. Değerli arkadaşlarım, geçtiğimiz yıllarda Ö S Y M'nin duyurmuş olduğu teknik öğretmenler için mühendislik tamamlama programı kesinlikle biz mühendisler için büyük bir haksızlıktır. Bu program yüz yirmi lira ver mühendislik diploması al anlayışı içermektedir. Birçok konuda yanlış kararlar alan Ö S Y M bizi yine şaşırtmamaktadır. Sevgili arkadaşlarım, bu bahsettiğim sıkıntıların bazıları bu sene çözülmüş, bazıları da çözülmeye devam etmektedir. Yeni yapılan Teknokent binamızla yeni staj olanakları, sanayide ikili ilişkilerin artması, proje destekleri, tamamı olmasa da yenilenen bazı laboratuvarlar, yeni açılan bilgisayar laboratuvarı, birçok bölümde MÜDEK akreditasyon çalışmalarının yapılması, bu, bu sene inşaatı tamamlanan yeni yurtlar bizler için olumlu gelişmelerdir. Bu sene bildiğiniz üzere fakültemizde gelenekselleşen proje sergimizin on ikincisi, kariyer ve staj fuarımızın dördüncüsü yapıldı. Oldukça başarılı olan kariyer staj fuarımızda görev alan fakültemizin öğrenci topluluklarına, temsilci arkadaşlarıma ve iki yüz kişilik ekip arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. Hacettepe Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrenci temsilcisi olarak sizlerden gelen istekleri, sorunları çözüme kavuşturmaya ve sizleri en iyi şekilde fakültede ve üniversitede temsil etmeye çalıştım. Bizlerin isteklerini, sorunlarını çözüme kavuşturmaya çalışan, başta rektörüm ve dekanım olmak üzere bu süreç, bu süreçte benimle birlikte çalışan sınıf ve bölüm temsilci arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Saygıdeğer hocalarım, bizler için çok, çok emek harcadınız. Yeri geldi bir arkadaş, bir dost oldunuz. Toplumun en fedakar ve en saygıdeğer kişilerisiniz. Yetişkin bireyler olmamızda bizlere yol gösterdiniz. Mesleğimizi öğrenmemizde en büyük destek sizde, sizler verdiniz. Arkadaşlarım adına hepinize teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, hep, hep içimde bir ukde olan şunu, şunu da belirtmek istiyorum. Nerede okuyorsun veya nereden mezunsun sorusuna gururla Hacettepe Üniversitesi'nde derken inşallah bir gün tıp mı okuyorsun değil de mühendis misiniz cümlesini duyarız.
Saygıdeğer anne babalar, eğitim hayatımızda da geri kalan hayatımızda da çoğu şeyi sizlerden öğrendik. Sizlerin desteğiyle bugünlere geldik. Bizler bugün sadece diplomamızı aldığımız için değil, aynı zamanda sizlerin evlatları olduğunuz için de gurur duyuyoruz. Tüm mezun arkadaşlarım adına yanımızda olduğunuz ve verdiğiniz maddi manevi destekler için teşekkür ediyor, ellerinizden öpüyorum. Unutmayınız ki herkesin birincisi kendi evladıdır. Bugün mezun olan arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Yarın, yarının Türkiye'sinde Hacettepe'li mühendisler olarak büyük emek ve pay sahibi olacağımızdan eminim. Burada bulunarak bizi ve kendisini şereflendiren herkese başarılı, sağlıklı ve mutlu bir hayat diliyorum. Hepinizi sevgi ve saygılarımla. Yolunuz, bahtınız açık olsun.
Yasin Avşar'a teşekkür ediyoruz. Konuşmalarını yapmak ve ardından fakültemiz birincilik, ikincilik ve üçüncülük derecesiyle bitiren mezunlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Murat Tuncer'i kürsüye davet ediyorum.
Değerli genç Hacettepeli mühendisler, çok kıymetli akademisyenlerimiz, çok kıymetli meslektaşlarım, değerli veliler, hoş geldiniz. Şimdi bir akademisyen ve yönetici olarak bana cevap hakkı doğdu Yasin'in konuşmasından sonra. Ee, çünkü burada sessizce ve saygıyla dinleyen, bakın emeklerinin sonucunu görmeye gelmiş olan akademisyen arkadaşlarım adına birkaç laf söylemem lazım. Bu yaz okulları ile ilgili. Yasin'in konuşması üzerine birkaç arkadaş bana şey teklif etti. Bu sene yaz okulu yapmayalım. Olabilir. Böyle bir üniversitelerimiz var. Yani yaz okulunu tamamen kapatan üniversiteler var. Biz de onlardan olabiliriz. Ama biz öğrenci merkezli bir üniversiteyiz. Öğrencilerimiz her imkanı, kendilerine sunulan her imkanı değerlendirsin. Önemli olan burada iyi yetiştirmektir anlayışıyla hareket ediyoruz. Hiçbir Hacettepe'li akademisyenin herhangi bir maddi karşılık bekleyerek bir yaz okulu açtığına inanmıyorum. Kesinlikle Arkadaşlar, sevgili genç mühendislerimiz, içinizden birçoğunuz bizle beraber akademisyen olarak üniversitemize devam edeceksiniz. Bu akademisyenliğiniz sırasında size soracağız. Yaz okulu açacak mısınız, açmayacak mısınız? Ve açacaksanız ne maksatla açacaksınız? O zaman göreceksiniz ki bir akademisyenin hayatta beklediği en büyük tatmin bugün burada sizler gibi mezunları görebilmektir. Başka bir tatmini yoktur akademisyenliğin. Ben rahmetli babam mühendistir, kardeşim de mühendistir, hem de şöveni, şövenik bir mühendis. Onların mühendislik tabiriyle ben mühendisleri tanımlamak istiyorum ki katılıyorum. Tabir şu: onlar ki, bunlar mühendisler. Onların dışında olanların, yani ben mesela, hayal bile edemediklerini üretip hayata geçirirler. Bu mühendislerin tanımıdır. Değerli mezunlarımız, mutlaka başarılı olacaksınız, hiç merak etmeyin. Çok iyi yetiştiniz. Akredite bölümlerden mezun oldunuz. İnşallah en kısa sürede elektronik, elektrik elektronik bölümümüz de akredite olacak ABET. ABET alacaktır inşallah. Onun için çalışıyoruz. Hayattan korkmayın. Ancak Melih'in söylediği gibi iş kolay değil. Yani anne ve babalarına, babalarımıza bizim için endişe duymayın dedi Melih. Ama bir baba olarak, eşimden de bildiğim anne olarak söyleyebilirim ki bu kalp çarptıkça çocuklar için endişe duymamak mümkün değildir. O yüzden değerli mezunlarımız, sizi bir dakika ayağa kaldırıyorum. Bir dakika ayağa kalkar mısınız? Geriye dönün ve kalbi sadece sizler için çarpan ailelerinizi alkışlayın.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Buyurun lütfen. Değerli genç mühendis arkadaşlarım, hayat size daima başarının yolunu açsın. Sağlıklı olun, mutlu olun, sevgiyle dolu. Allah sizi nazarlardan korusun ve ailelerinize bağışlasın. Başarılar diliyorum.
Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Ve plaketlerini almak üzere Mühendislik Fakültesi Fakülte Birincisi Bilgisayar Mühendisi Melih Altıntaş'ı sahneye davet ediyorum. Melih Altıntaş'a ve değerli ailesine teşekkür ediyoruz. Mühendislik Fakültesi Fakülte İkincisi Elektrik ve Elektronik Mühendisi Irmak Özvarış'ı plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum. Irmak Özvarış'a ve değerli ailesine teşekkür ediyoruz. Mühendislik Fakültesi Fakülte Üçüncüsü Makine Mühendisi Şahin Şahin'i plaketini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Şahin'in ailesi ayağa kalkabilir mi? Bir tanıyabilir miyiz? Nerede?
Şahin Şahin'e ve değerli ailesine teşekkür ediyoruz. Sayın Rektörümüze teşekkür ediyoruz. Törenimize katılamayarak kutlamalarını bildiren Üniversitemiz İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Uğur Ömür Gönülşen'e, Üniversitemiz İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Suavi Aydın'a, Atılım Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Gürhan Özbayoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Sayın konuklar, törenimizin bu kısmında iki bin on dört iki bin on beş akademik yılında bölümlerini birincilik, ikincilik ve üçüncülük derecesiyle bitiren mezunlarımıza plaketleri verilecektir. İsmini okuyacağım bölüm birincilerini sahneye davet ediyorum. Bilgisayar Mühendisliği bölümü birincisi, Bilgisayar Mühendisi Melih Altıntaş. Elektrik ve Elektronik Mühendisliği bölümü birincisi, Elektrik ve Elektronik Mühendisi Irmak Özvarış. Endüstri Mühendisliği bölümü birincisi, Endüstri Mühendisi Zeynep Dur. Fakültemiz derecesine giren mezunlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Hasan Bayhan'ı sahneye davet ediyorum.
Sayın Rektör Yardımcımıza ve dereceye giren mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Bölüm birincilerini açıklamaya devam ediyoruz. Fizik Mühendisliği Bölümü birincisi, Fizik Mühendisi Fatma Aydın. Gıda Mühendisliği Bölümü birincisi, Gıda Mühendisi Sultan Subaşıoğlu. Dereceye giren mezunlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Yüksel Kavak'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Rektör Yardımcımıza ve dereceye giren mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Bölüm birincilerini açıklamaya devam ediyoruz. Jeoloji Mühendisliği Bölüm Birincisi, Jeoloji Mühendisi Özden Çaylı. Jeoloji Mühendisi Bölümü, Hidrojeoloji Mühendisliği Program Birincisi, Hidrojeoloji Mühendisi Elif Demirci. Dereceye giren mezunlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Cem Saraç'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Rektör Yardımcımıza ve dereceye giren mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Bölüm birincilerini açıklamaya devam ediyoruz. Kimya Mühendisliği Bölümü Birincisi, Kimya Mühendisi Hatice Pınar Kırlı. Maden Mühendisliği Bölümü Birincisi, Maden Mühendisi Furkan Yaşlıoğlu.
Dereceye giren mezunlarımıza plaketlerini vermek üzere Sayın Rektör Yardımcımız Profesör Doktor Ali Çağlar'ı sahneye davet ediyorum. Sayın Rektör Yardımcımıza ve dereceye giren mezunlarımıza teşekkür ediyoruz. Bölüm birincilerini açıklamaya devam ediyoruz. Makine Mühendisliği Bölümü Otomotiv Mühendisliği Programı birincisi, Otomotiv Mühendisi Şahin Şahin.